Sevgili seyirciler, bu hafta lezzet duraklarında Kasım ayına özel çok güzel yaprakların döküldüğü, Kahramanmaraş'ın her yerinden sular fışkıran enteresan bir yerdeyiz. Vadi Fırnız'dayız şu anda. Ee, Kahramanmaraş için çok güzel bir tesis yapılmış burada. Çok da tatlı bir havuz oluşturulmuş. Güzel böyle kamanyalar var. Kahramanmaraş'ın doğasını görmek isteyenler, hem bu suyun akışını aynı zamanda da tabiatı görmek isteyenler, enfes de lezzetli bu yöreye özel alabalıklar oluşmuş nefis bir yemek yemek isteyenleri biz Vadi Fırnız'a bekliyoruz. Burası muhteşem bir yer. İnsanın canı gitmek istemiyor. Harika bir manzara var. Hele bu dönemde özellikle fotoğraf çekme açısından çok kıymetli. Sizlere iyi seyirler diliyoruz. Sevgili seyirciler, şu anda bu enfes manzaranın içerisindeyiz. Ee, burası gerçekten Kahramanmaraş için çok özel ve kıymetli bir yer. Burada da işletmecilerinden Zafer Bey'le beraberiz. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş bulduk. Valla güzel bir tesis yapmışsınız. Aslında tabiat çok çok güzel. Ama üzerine ne kadar kaliteli tesis oluşturabilirsek Kahramanmaraş'ın bu kazanımı olur aslında. Evet. Bu da önemli bir şey. E, kaç yıldır faaliyet yapıyorsunuz burada? Faaliyetiniz var?
Vadi Fırnız olarak işletmemiz e, bu yıl dokuzuncu yılına girecek. dokuz yıldır buradayız fakat tesisimizi son üç yıldır restore ettik. E, bunu da artık, bundan sonra da artık üzerine katarak devam ediyoruz.
Tabii yani misafirlerin taleplerine göre, şekillerine göre devam edeceksiniz. Sevgili seyirciler, e, Fırnız ve Tekir bölgesinin e, alabalığı çok e, değerlidir. Çünkü E, bu ben geçmiş dönemde Tekir alabalıkla ilgili bazı e, restoran faaliyetlerine falan olmuştum. yedi yıl kadar yapmıştım. Hatta alabalıktan Kahramanmaraş'a döner yapmıştık.
Öyle mi?
E, bir dönem öyle bir çalışmamız oldu. Çok da güzeldi aslında müşteri portföyümüz falan. E, sonrasında başka mesleklere yöneldik ama mesleği bildiğim için söylüyorum. Sevgili seyirciler, bakın bu bölgenin balığı doğala en yakın alabalıktır. Doğru mudur?
Evet.
Bu da su kalitesinden kaynaklanıyor tabii ki.
Evet, su kalitesinden kaynaklı çünkü bulunduğumuz yörenin suyu gerçekten çok soğuk. O yüzden balıklarımızın lezzeti de gayet yerinde.
Biz de bu balığı satarken o dönemlerde şey derdik her zaman. Yani bu tekir ve fırnız alabalığı e, barajlardakine göre daha geç yetişiyor. Nereden baksanız dört beş ay kadar alabalık daha geç yetişir. Geç yetiştiği için de bu balığın beslenmesi, bakımı, işte başında duran veterinerin hizmeti daha pahalıya mal olur. O yüzden der ki bakın baraj balığının fiyatı biraz daha uygun, bu tarafın balığı biraz daha pahalı olur derdik. Ama bunu bilen misafirler, müşteriler bilirdi. Özellikle bakardı balığa, der ki ya yok bu Tekirdağ Fırnız'ın alabalığı değil, Bu baraj, yani onun hepsinin farkındadır aslında, bilir, tanır.
Değil.
O yüzden biz özellikle bu tarafın balığını tercih etmişizdir. Hem daha diridir, hem daha geç böyle kendini bırakır. Lezzet açısından çok daha önemlidir. Doğru mu benim tespitim böyle yani?
Doğru söylüyorsunuz Gökhan Bey. Yani özellikle gelen misafirlerimiz biliyorlar balığın lezzetinden hani bu yöreye ait olduğunu. Farklı şehirlerden gelen misafirlerimiz özellikle takdir ediyorlar. Yani e, evet evet yani Adana bölgesinden, Hatay bölgesinden gelen misafirlerimiz özellikle çok beğeniyorlar ızgara alabalığımızı.
Lezzetini tanıyorlar, biliyorlar. Evet sevgili seyirciler, evet şimdi Zafer Bey toplayalım balıklarımızı.
Hemen havuzumuzdan çıkaralım Gökhan Bey.
Evet, canlı canlı alabalıklar.
Gelin.
Cidden bunların gramajı ve şeyi çok çok iyi. Lezzeti de çok iyi bunların, ben iyi biliyorum. Evet. Dört tane gerekli zaten. Fazlasını bırakalım. Sevgili seyirciler, şimdi burada bu nefis alabalıkların e, bir hem ızgarasını aynı zamanda da güveçte kaşarlısını yapacaklar bize. Ama tabii biz bunu hazırlanana kadar önce buranın enfes kahvaltısını deneyimleyeceğiz. Arkasından da ilerleyen süreçte tekrar yemeklere geçeceğiz. Hem balığımız var hem de etimiz var değil mi Zafer Bey?
Evet, hem kırmızı etimiz mevcut hem de beyaz et gruplarından birçok yemeğimiz mevcut. Ee, önce sizi bir kahvaltımızla ağırlayalım. Soğuk ve sıcak kahvaltılıklarımızı bir tatmanızı isterim.
Çok güzel.
Sonrasında ise buranın lezzetli alabalıkları.
Balıkları deneyeceğiz. Etler zaten bu bölgenin eti galiba.
Tabii bu bölgenin yani Maraş kesimi bilirsiniz siz de.
Maraş'ın zaten sevgili seyirciler et kalitesi hiç diyecek yok zaten. Ben her zaman onu söylüyorum. Süperdir yani. Yani hem tabiatımız güzel, hem et lezzetimiz güzel. Cidden Kahramanmaraş'ın eksik olan bir şeyi varsa bu da yeterli tanıtım. Biz de bu noktada elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yani Kahramanmaraş'ta hem Otel Germanik olarak hem bizim turizm ekibi olarak aynı zamanda dernek olarak Turizm ve Gastronomi Derneği olarak Kahramanmaraş'ta bir ivme katmaya çalışıyoruz. İnşallah ilerleyen süreçte tur otobüslerini daha sık görürüz. Tüm alanların dolu olduğunu biz görmek istiyoruz aslında. Ana meselemiz bizim bu. O yüzden önemli. Sevgili seyirciler, şimdi kahvaltı alanına doğru ilerliyoruz.
Sevgili seyirciler, şu anda Vadi Fırnız'da esas patronla beraberiz. Merhabalar Zeliha Hanım, kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neden böyle patron diyorum? Bu tip işletmelerde kadın çok önemli çünkü.
Evet.
Kadının rolü, çünkü burayı derleyen, toplayan sizsiniz.
Evet.
Erkekler tabii ki fiziki işleri yapabilir falan ama bu tip konuların takibi, işin çıkması sizin üzerinizden çıkıyor. Patronluk da yapıyor musunuz bazen?
Ya hem işçiyiz hem patronuz işimizin.
Nasıl patronluk yapıyorsun? Şöyle gözünü falan mı ayırıyorsun?
Yok, yani yeri gelince kızıyorum.
Kızıyor musun? Nasıl yapıyorsun?
Yoksa işimin başındayım, işimi hiç bırakmam. İşçiyle beraber çalışırım.
En çok kime kızıyorsun?
Ya işini yapmayan personel olsun, kim olursa olsun.
Ee, e, be- beyine mi kızıyorsun?
Yok, işini yapana kızmam. İşini yapmayana.
Ben de öyleyim Zeliha Hanım. İşini yapan hiç sesim bile çıkmaz, görmem bile.
Evet.
Vallahi
Özellikle titiz olmalarını istiyorum. Garsonlarım olsun, çalışanlarım, herkes temiz olsun. İş düzenli olsun, o şekilde.
düzenli olsun. Güler yüzlü olsun.
Yoksa kızmam, kimsenin kalbini kırmak istemem kolay beri.
Şimdi Zeliha Hanım şimdi bize sucuklu yumurta yaptı.
Evet.
Sevgili seyirciler, güzel kahvaltısı var. Bir de tüm ürünleri siz yapıyorsunuz değil mi? Çemeni falan hepsi.
Evet, çemeni falan biz yapıyoruz.
Çok güzel. Evet.
Bu iki kişilik bir kahvaltımız.
Evet.
Tereyağı buraların doğal ürününden. Çemeni kendim yapıyorum, bal öylesine. Ee, peynir e, doğal köy peyniri. Bazen e, bunu hazır güzel ev yapımı olanlardan alıyorum da kendim de yapabiliyorum vişneyi.
Evet, çok güzel.
Bu ev yapımı gene tulum peyniri, bu yeşil incir e, reçeli.
Şu peynir ne?
O çörek otlu Hatay topaç peyniri özellikle. Evet, bu çilek reçeli bazen kendim yaparım.
Burada çilek ünlü zaten.
Tabii ben çilekçiydim daha önce, yirmi yıl çilek, çilek çiftçiydim, yirmi yıllık, üç yıldan beri restoranda
İlk meslek çilek mi? Bu arada sevgili seyirciler, Zeliha Hanım'la çok benziyoruz. Akraba olabilir miyiz? Ha, gözlerimiz falan da renkli, bilmiyorum.
olabiliriz.
Düşünmek lazım. Bilemedim yani. Evet.
Öyle işte, evet, gelişerek yani yirmi yıl çilekçilik yaptım.
Oradan gelişerek bu şeylere başlamış oldunuz.
Daha sonra işte üç yıldan beri restoran. Şu anda işte
Ama çok güzel yapmışsınız buraları. Çok hoş olmuş. Bravo yani.
tabii kendi eşimle, çocuklarımla beraber kendimiz yani karar verelim.
Çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş.
Şunu şöyle yapak, bunu böyle.
Bizim için çok önemli tesis bunlar. Elinize kolunuza sağlık. Çok doğru yapmışsınız.
Ya hepsi birçok şeyler ev yapımı, ev ürünü. Mesela yazın e, bahçeden olur domates, biber. Ya kendi ürünlerimizi de kullanıyoruz.
Çok iyi.
Özenle seçip yani buradan seksen bir ile Avrupa'dan beri herkese hizmet ettik.
Gönderiyorum. Vallahi bravo.
Milyonları ağırladık.
Maşallah. Tebrik ederim.
Bugün de Aksu T V'mizi ağırlıyoruz. Hoş gelmişler mekan.
Ne demek, ne demek, ne demek. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sevgili seyirciler, hakikaten önemli. Şimdi biz bu enfes kahvaltıyı alacağız. Çardaklarımıza doğru ilerleyeceğiz.
Evet, şimdi her masaya bu şekilde çaydanlıklarla çayları gönderiyor musunuz?
Gökhan Bey, e, biz özellikle doğada olduğumuz için misafirlerimize odun ateşinde çay demlemek istedik.
Çok iyi.
Bu yüzden de e, burada görmüş olduğunuz taş ocaklarla beraber buradaki çaydanlıklara buradaki kaynayan sularımızı demleyip bu şekilde servis ediyoruz.
Tam doğal ortam yani. Sevgili seyirciler, şu anda Zeliha Hanım mutfakta çok güzel ürünler çıkarttı. Şu anda bu çağda Kamalya'da da çok güzel bir şekilde suyun kenarında güzel manzara eşliğinde Zeliha Hanım'la sohbet edeceğiz. Aynı zamanda kahvaltımızı yapacağız. Ve şu anda tuttuğumuz alabalıkları da iki üç saat sonra zaten afiyetle yiyeceğiz inşallah. Bugün Zeliha Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaç yıldır buradayız Zeliha Hanım?
Ee, on sekiz yıldır buradayız.
Bir fiil hizmet veriyorsunuz.
Evet, hizmet veriyoruz. Daha önce çilekçiydim. Ee, çilekten işte on sekiz yıl, yirmiye yakın çilekçilik yaptık. Daha sonra restoranta döndük. Şimdi ikisi bir gitmiyorlar. Ee, çileğe bıraktık demeyeyim ama hobilik inşallah bulunduracağım, yine yenileme yapacağım. Ama burada kahvaltı, yemek e, seksen bir ilden olsun, Avrupa'dan olsun. Yani her türlü misafirlerimize burada kahvaltı hizmeti, yemek veriyoruz.
Vallahi bravo Zeliha Hanım, çok güzel. Şimdi sevgili seyirciler, şunu söylüyorum ben her zaman. Burada e, bir aile e, işletmesi burası ve bu bir ekip meselesi. Bir de gönüllülük meselesi var burada. Bu aile olmadan burada bunlar olmaz. Kimse tek başına bunu yapamaz.
Yap.
Ama sizde şunu gördüm. E, ilk girişten beri baktım. Her yer düzenli, temiz, nezih. Çok güzel düzenlemişsiniz. Yani Kahramanmaraş için şu alan çok büyük bir kazanım.
Tabii.
Ya bu tip yerler, mesela bizim işte Yedikuyular Kayak Merkezimiz bizim için bir lokomotif yer, e, Fırnız öyle, Başkonuş öyle ve sizin yapmış olduğunuz bu tip tesislerde Kahramanmaraş denildiği zaman fotoğraf karesine çıktığı için çekim alanı oluşturuyor.
Evet. Tabii. Tabii.
Çekim alanı oluşunca da Zeliha Hanım ne oluyor? Oteller doluyor, restoranlar doluyor, petrolcüler doluyor ve sizler doluyorsunuz. Bu güzel bir şey yani.
Tabii tabii. İnşallah e, Ali Gaya'mız yapılsın. E, dünyadan turist bekliyoruz inşallah. Kahramanmaraş'ımızın doğa güzelliği, başkonuşumuz olsun, fırnızımız olsun, yeşil göz olsun, döngel olsun. Yani Kahramanmaraş'ımıza daha böyle desteklerini de istiyorum. Bakanlarımız olsun, şeyler böyle yani buralara yardımcı olsun, yoluydu vesaire bir sürü eksikleri var. Bizler de şey olaraktan Kahramanmaraş'ımıza güzel bir şeyler olsun. Ben yani birçok şeyler böyle başarmak için yani birçok şeyi ben kendim gece birlere ikilere kadar ve işçinin başında duruyorum sürekli.
Vallahi bravo. İnanırım, zor işler, kolay bir şey değil.
Beraber çalışıyorum işçiyle.
Daha önemli bir şey Zeliha Hanım.
Ya yoksa olmuyor, olmuyor böyle yani başarılı olmazsan olmuyor.
Tabii tabii kesinlikle. Şimdi sevgili seyirciler, şimdi Kahramanmaraş destinasyonu çok önemli. Destinasyonda işte eklentiler, bunlar nelerdir? Daha önce yapılan işte Kahramanmaraş'ta yapılan işte müzeler, müzelerin artması, çarşıların revize, restorasyon yapılması, arkasından bu tip tesislerin her geçen gün kendini yenilemesi, revize etmesi, yapılan şu anda işte Büyükşehir'in yapmış olduğu, Hayrettin Başkan'ın yapmış olduğu teras, bunlar Kahramanmaraş için çok büyük kazanımlar ve çekim ve cazibe merkezi olması gerekiyor.
Tabii tabii.
Ve biz Zeliha Hanım, yani meslek olarak baktığımız zaman turizm ve gastronomi konusunu Kahramanmaraş'ta önemsiyoruz. Hatta bununla ilgili bir de derneğim var.
Yemeklerimiz de güzel. Yani birçok böyle başarılı bayanlarımız var. Yani azim eden başarılı bayanlarımızın desteklenmesini istiyorum. Birçok bayan yani başaracak ama destek yok.
Kesinlikle önemli bunlar.
Evet, e, ama inşallah Kahramanmaraş'ımız e, yani doğa güzelliğiyle de bir cennet diyorum. Fırnız, yani Kahramanmaraş'ın cenneti de Fırnız diyorum. seksen bir ilden herkesi buyursunlar, kahvaltımız olsun, yemek et türü çeşitlerimiz olsun, herkesi bekliyorum.
Hepsi var.
İnşallah kışın şu an sezon bitiyor ama biz kamelyalarımızı kapattık. Şu an kahvaltım devam edecek, yemekler devam edecek. Restorantı ben kapatmıyorum. Zoba yakacağım inşallah.
Çok güzel.
Kış turizmine de açıyorum Vadi Fırnız'ı, bekliyorum tüm kahvaltıya herkesi.
Vallahi, vallahi çok teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, şu anda zaten mevsim olarak Kasım ayı. Ağaçların yapraklarını döktüğü, suların böyle şırıl şırıl aktığı enfes bir yerdeyiz. Ee, burada da güzel hizmet veren bir ekip var. Zeliha Hanım var, yıllarını vermiş. Burada turizmin artması için elinden geleni yapıyor. Turistleri gördükçe gözleri ışıldıyor.
Tabii.
Ve sizlerin de buraya geldikçe Kahramanmaraş tanıtımını yaparken de mümkün olduğu kadar sosyal bloglarınızda, sosyal sayfalarınızda bu tip yerlerin tanıtımını etiketleyerek yaparsanız şehir dışından bir tanıdığınız veyahut da işte evde otururken ya geçen hafta işte Ahmetler oraya gitmişti, Ayşeler, Fatmalar buraya gitmişti, ya biz de mi oraya gitsek demelerine vesile olursanız e, önemli bir şey.
Çok öyle gelen misafirlerimiz var. Çok.
O yüzden bence şehrimizi hep beraber Kahramanmaraş etiketiyle e, etiketleyelim ve Kahramanmaraş'ı her geçen gün turizm noktasında istediği seviyeye getirmeyi e, başaralım inşallah diyorum.
Hep beraber inşallah. Hep beraber.
Şimdi vallahi çok da güzel demleme çayları var sevgili seyirciler. Şimdi ben buradan bir çayı dolduracağım. Çok da güzel. Ben dolduruyorum Zeliha Hanım, sorun yok.
Ben de
Yok yok, kalkmayın Zeliha Hanım, kalkmayın. Ben yapacağım onu. Ben zaten çayı çok severim.
çayımız sürekli közde, zobanın üstünde böyle közlükle gelir. İnşallah kışın da ufolar taktıracağım kamelyalara.
Vallahi.
Solarlar aldım. Misafirlerimizi bekliyorum.
Evet, çok güzel. Bir de ara ara işte bir dışarılarda birkaç tane böyle ateş yakarsanız o da o da önemli.
İnşallah. Ateş de yakarız.
Bir hani
Zoba da yakacağım. Restorantın içine masaları kurup zoba isteyen aile.
bir de dışarı çıkıp böyle hani bir ateş sobaları var ya güzel.
Tabii tabii o da olur.
Onlardan yakarsanız daha cazibe merkezi haline gelmiş olur.
İnşallah, inşallah bekliyorum.
Sevgili seyirciler, vallahi burada
Vadi Fırnız'a herkesi bekliyorum. Buyursunlar. Kış turizmini açtık Vadi Fırnız'ımızı. Kamelyalarımızı kapattık. İnşallah bekliyorum. Kahvaltı yemek devam edecek.
Bu da kendim, yani size şey oldu çörek. E, dün yapmıştım. Size de ikramım olsun.
Bu da şimdi Zeliha Hanım Kahramanmaraş'ımız çöreğini özel fırında yapmış.
Afiyetle. Bizim Kahramanmaraş'ımız. Ben kendim yaptım.
İçine ne kattınız bunun? Böyle bazen peynir suyu falan koyarlar.
Valla bilmiyorum, ben kendi tarifimle yaptım. Öyle yaparım. Misafirlerim, denk gelen misafirlerime bugün size de denk geldi. Taş fırınımız var. Arada personeli olsun, böyle çalışanlara yaparım. Misafirlere ikramlık olsun diye.
Çok güzel.
Bugün de sizin kısmetinizle oldu inşallah. Afiyet olsun.
Sevgili seyirciler, şimdi balıklarımızı canlı canlı tutuldu, temizlendi. Şu anda burada Mücahit Bey'le beraberiz. Zafer Bey'in kardeşi. Dedik ya size aile şirketi burası. Hakikaten önemli. Şu an ne yapıyoruz Mücahit Bey?
Şu an havuzdan aldığımız balıklarımızı, balıklarımız taze. Balıklarımızı mühürlüyoruz. Daha sonra derilerini alıyoruz. Derideki acı tadı balığa sindirmeden balığın derisinden temizleyip daha sonra balığımızın avcarını yapıp tekrardan közle buluşturuyoruz.
Vallahi bravo. Bayağı da hizmet veriyormuşuz yani.
Tabii ki.
Bravo. Buyurun.
Burada kuzu şişimiz de var. Şu şekilde. Hemen bunu da direkt ateşimizle buluşturalım.
Tamam. Mücahit Bey zaten bu bölgenin, on kıymet atabilirsiniz Mücahit Bey, atın.
Tabii.
Sevgili seyirciler, ben şunu söylüyorum. Bu bölgenin, evet onu da dinleyelim.
Zırhta çekilmiştir. Lafınızı Lafınızı bölüyorum. Özel olarak zırhta çekilmiştir. Ustamız bunun içerisinde avcarını çok özel bir şekilde hazırlıyor. İçerisinin baharatları tam tamına uygundur her şeyine. Gayet temiz. Hani hiçbir şekilde kıymasında da bir problem yoktur. Zırhta çekildiği için ayrıyeten bu lezzeti tatmaya herkesi bekliyorum.
Vallahi bravo. Sevgili seyirciler, bir de bizim güveçte balıklarımız olacak. Bu bölgede zaten kötü bir malzemenin çıkma şansı yok. Ve bu aile ekibiyle zaten her şeyin en güzeli çıkar. Temiz, nezih. Anneniz de maşallah titiz ha.
Tabii ki şimdi ailecek titiziz. Özellikle yemek sektöründe olduğumuz için bu işte daha önemli bizim titiz olmamız. Yaptığımız iş bunu gerektiriyor. Böyle olduğu için buna daha da bir dikkat ediyoruz. Özellikle şuna çok dikkat ediyoruz. Kullandığımız etlerin hepsi tamamen kuzu etinden imal ediliyor. Kuzuları kendimiz beslediğimizde oluyor. Helal kesim, herhangi bir problem yoktur. Tamamen kuzu etinden yapıyoruz.
Vallahi bravo Mücahit Bey. Sevgili seyirciler, yani siz annenin de çocuğu olmak zor. Benim annem de biraz titizdir.
Doğru.
Çocukken de çok korkardık annemden. Şimdi çocuklara böyle bir sorun yok ama biz biraz baskı altına büyümüş olabiliriz yani, söyleyeyim size.
Evet, tabii ki.
Sizde de o baskıyı gördüm.
Yani bizde de o baskı var, çok şükür var. Yoksa işimizde ve e, hayatımızda bir düzen, başarı hiçbir şekilde olmaz.
Olmaz zaten. Başarı gelmez. Doğru. Vallahi Allah razı olsun.
Bunun için çok dikkat ediyoruz. Sağ olun, sizler de burada bir şeyleri paylaşacağız inşallah. Daha güzel şeyleri insanlara burada daha iyi hizmet vermeye her zaman devam edeceğiz.
Şimdi sevgili seyirciler, çok güzel bir ustamız, şefimiz var burada. O da şimdi bizim yemekleri getiriyor.
Lezzetlerimiz yolda.
Gelsin bakalım. Evet sevgili şefim. Hoş bulduk. Manzaralar süper duruyor.
Teşekkür ederim efendim.
Serdar Bey, sevgili seyirciler, Serdar Bey de burada sizleri bekliyor.
Var.
Hakikaten güzel işçilik çıkartıyor. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Mücahit Bey harika görünüyor.
Evet, e, şimdi lezzetlerimizi közle buluşturduk. Tamamen avcarını, doğal bir şekilde her şeyini yaptık. Daha sonra şimdi lezzetlerimize gelelim.
Kaşarlar da çok hoş.
Evet, burada kaşarlı balığımız var. Ee, aynı şekilde kiremitte taş fırında pişen kaşarla en son kaşarla buluşturuyoruz. Avcarını yapıp bu şekilde kiremitte pişiriyoruz.
Vallahi süper.
Yani bu şekilde yakından da bakabiliriz. Normal ızgara balığımız ayrıyeten burada. Daha sonra burada yine pirzolamız var. Kuzu kalem pirzola. Bu şekilde gösterebilirim. Özel sunumlar tepside özel şekilde. Sunumlarımızın çoğu ailelere karışık giden yemeklerimizin hepsini bu şekilde yapıyoruz. Yanında salatasını, bunlar tamamen ücretsiz yanında verdiğimiz mezeler.
Vallahi süper duruyor.
Yani ezmesini, yeri geliyor haydarisini, yanına soğan pervazını, turpunu, her şeyini ücretsiz bir şekilde veriyoruz. Hizmetimiz bu şekildedir.
Vallahi sevgili seyirciler süper. Balık efsane. Kaşarlı balık zaten çok güzel duruyor. Cidden. Kaşar da girdi mi zaten bu işlere süper. Sevgili seyirciler, bu enfes manzaranın içinde, tabiatın tam içerisinde süper lezzetlerle, süper manzarayla çok güzel bir ev sahibi ekiple beraberdik. Az sonra çıkış noktasında çok güzel bir manzara var. Oradan kapanışımızı yapacağız. Sevgili seyirciler, Vadi Fırnız'daydık bu hafta. Süper bir yerdeydik. Çok da güzel bir ekip var gördüğünüz gibi. Tüm Kahramanmaraşları ve tüm Türkiye'den ve yurt dışında bulunan gurbetçilerimizi gelecek sene geldiklerinde veya kışın geldiklerinde bu güzel mekana bekliyoruz. Ben hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Memnuniyet.
Her şey çok güzeldi. Çok sağ olun.
Yine bekleriz. Doğada görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.
Çok sağ olun.
Abi ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Zeliha Hanım teşekkür ederiz. Sizi yorduk biraz.
Ben de teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Yine beklerim.
Sağ olun.
Misafirlerinizle beraber kış turizmine de açız. Herkesi bekliyorum.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sizden de razı olsun.
Şefim çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun Gökhan Bey.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olasın Gökhan Bey. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, e, lezzet duraklarında çok enteresan bir yerdeydik. Bizde kalın, lezzette kalın, hoşça kalın.